Herkese merhaba. Ee, Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi Çocuk Kardiyoloji Bölümünden uzman doktor Yunus Emre Kum ben. Bugün sizlere polikliniğimize en fazla başvuru nedenlerinden, daha doğrusu yönlendirme nedenlerinden birisi olan üfürüm hakkında konuşacağız. Üfürüm tanısıyla gönderilen bir hastada her zaman bir hastalık çıkmak zorunda değil. Üfürüm tamamen masum karakterde de olabilir. Adı üzerine biz de buna zaten masum üfürüm deriz. Üfürüm genelde bir darlık ya da kalpte olan bir delik sebebiyle olabileceği gibi herhangi bir sebep olmadan da olabilir. Bundan dolayı çocuğunuzda eğer üfürüm var deniliyorsa bu arada bir telaşa kapılmamak lazım. Öncelikle bir çocuk kardiyoloji polikliniğine yeşil alan açtırıp buraya randevu almak lazım. Bununla beraber yapılan eko değerlendirmesinde yüzde doksan dokuz oranında üfürümün bir patolojiye bağlı olup olmadığını görebiliriz. Yalnızca kalp hastalıklarında üfürüm olmuyor elbette. Bununla beraber çocukta olabilecek bir kansızlık, bazen hipertiroidi gibi durumlarda da üfürüme neden olabiliyor. Bunun dışında üfürümün sonradan çıkması, özellikle büyük çocuklarda ya da erişkinlerde sonradan çıkan üfürümler de bizim için bazen daha tehlikeli hastalıkların habercisi de olabilir. Özetle bir hastada üfürüm şikayeti olduğu zaman ona eko yapılması ve çocuk kardiyoloji ya da erişkin kardiyoloji tarafından değerlendirilmesi gerekir. Biz Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi'nde on sekiz yaş altı hastaların burada eko değerlendirmesini yapabiliyoruz. Üfürüm şikayeti olan ve tarafımıza yönlendirilen hastalara uygun zaman belirleyip bu tetkiklerle ailelere bilgi veriyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.